Teşekkür ederim Sayın Başkan, değerli milletvekilleri. Notların burada kaldı sevgili Salahi ama kime ne anladın? <laughs> Olmayan bir hükümete, olmayan bir maliyeye, maliyeyle ilgili akıl, fikir, ders vermeye çalışın Allah için olsun.
Biz maaş ödüyoruz. En azından maaş ödeyemeden gittiniz.
Ha, bak, aha budur.
Unutmayın bunları.
Ha, bu hükümetin felsefesi budur. Biz maaş ödüyoruz. UBP hükümetinin mottosu.
Ben bir Sağlık Bakanı olarak söylerim. Tarihinde yapılmayan yatırımları yaptık, yapmaya devam ediyoruz.
Sayın Sağlık Bakanı, evet, siz maaş ödüyorsunuz, aferin.
Biz finansmanı sağlıyoruz.
Tamam, teşekkür ederim Sayın Bakan.
Yapamayan sizsiniz.
İzin verirseniz konuşmamı yapayım.
Bırakıp giden.
Yani Sayın Şahiner böyle güzelce anlattı neyin nasıl yapılması gerekirdi, bu şekilde devam edilirse nereye gidileceğini, nereye toslanacağını güzel güzel anlattı ama bunu dikkate alacak olan zaten bu anlayışa sahip olsalardı kamu maliyesi bugün bu hale gelmezdi. Borçlanıp borçlanıp da eskidendi aslında Sayın Bakan'ın dediği borçlanıp borçlanıp da maaş ödeme. Dediğiniz gibi şimdi artık borçlanıp borçlanıp borç kapatma. Yani, evet, borcu borçla kapatma. Yani seviye gitgide yükseliyor. Yani artık nereye doğru uçuyoruz bilemiyorum. Gerçekten ve belli ki Sayın, yani hükümetin başı da, bakanlar da Ekim ayında, geçtiğimiz Ekim ayında halktan yedikleri tokadın etkisini hala üzerlerinden atamadılar, kendilerine gelemediler. Yani ve çok sinirli olduklarını da görüyoruz. Her gittiği yerde hepsi bir çemkirme halindeler. Gerek meclis kürsüsünden muhalefete, gerek bürokratlara, iş yapan insanlara, müteahhitlere, sendikalara, okul müdürlerine bir çemkirme hali, bir hakaret etme hali, hakaretleme hali, bir kızma hali ve onu görevden alırım. Zaten kendi atadıklarını görevden almaktan usandılar. Artık sıra kendilerine geldi, farkında değiller. Sizin artık kendi kendinizi görevden almanız lazım. Siz haçana beş her atadığınızı doğru düzgün iş yapmaz diye görevden alacaksınız. Sizin artık yapmanız gereken kendi kendinizi görevden almaktır. Bu memleketin başında durduğunuz her geçen gün bu memlekete zarardır, ziyandır.
Sürekli olarak oraya buraya saldıran, kendi başarısızlıklarını başkalarına saldırarak örtmeye çalışan bir anlayış. Yakınları, yakın çalışma arkadaşları mahkeme koridorlarında sürekli, kendilerinin de yakınlarının da başı dertten çıkmıyor. İnsanlar da bu vaziyete isyan ediyor. Bu halkın üçte ikisi gitti ve sizin bu anlayışınıza bir tokat vurdu. Bir cevap verdi, o isyan bayrağını yükseltti. Belki birkaç ay daha bu koltuklarda oturmaya devam edersiniz ama gideceğiniz köyün minareleri çoktan göründü. 10 seneden fazla bir süredir uğraşılan Güzelyurt Hastanesi bittiğinde de bu ihale süreci de tamamlandığında hani hastane diyebilecek miyiz gerçekten bir tartışma konusu. Bilebildiğim kadarıyla yanlışsam düzeltin Sayın Bakan. Çünkü Sayın Ünal Üstel Güzelyurt'tayken siz orada Sağlık Bakanı olarak yanında değildiniz. Bilmiyorum ani bir kararla mı gidildi o gün Güzelyurt bölgesine gidilmişken ama o gün ben açıkçası evet, yurt dışındaydınız.
Yurt dışındaydım.
Müsteşarınız oradaydı zannediyorum. Ya da ilgili müdürleriniz de olabilir. Ama açıkçası Sayın Sağlık Bakanı'nı, Sayın Başbakan Güzelyurt Hastanesi inşaatının bitirilmesini teşrif ettiği bir ziyarette Sayın Sağlık Bakanı'nı ben yanında görmek isterdim. Onu açıkça söyleyeyim Güzelyurt Milletvekili olarak. Ve oradaki hal, tavır gerçekten arkadaşlar hal değildi. Yani hem siz bundan 4-5 ay önce Cumhurbaşkanlığı seçimlerine giderken siyasi avantaj elde etmek için çok doğru olmayan belki de bilgilerle, yalan yanlış bilgilerle kalkacaksınız ve Ekim'deki seçim için 15 Kasım'da ben bunu açacağım deyip siyasi seçimde avantaj elde etmek için bu sözü bu halka vereceksiniz. Sonra bu verdiğiniz söz gerçekleşmeyince ve rezil oluncanız kalkacaksınız orada o işi yapan insanlara ki önceden de anladığım kadarıyla bir 15 Şubat tarihi de belli verilmiş. Evet, o ihale şartnamesinde bir 15 Şubat tarihi de ortadayken siz bunun öncesinde atılacaksınız. Sayın Bakan bu konuda ben bir açıklamasını açık söyleyeyim. Hatırlamıyorum, siz bir tarih bugüne kadar vermediniz Sayın Bakan, bir hatırladığım kadarıyla Güzelyurt. Onun da önüne geçeceksiniz. Bir açıklama yapacaksınız. Kimden o bilgi konuştuk, oradaki konuşma da enteresan.
İşi yürüten iş adamına soruluyor. O topu belediyenin yaptığı veya geciktirdiği, oyaladığı işe atıyor. Sayın Müsteşar onu onaylıyor. Orada çok net bunlar görüntülerde izlemişsinizdir. İzlemişsinizdir Sayın Bakan. Yani bu mizansen tamam bir mizansen değil. Bu mizansen Sayın Başbakanı da hani kurtaracak, halkın gözünde onu işte halkın yanındadır, odur budur diye bir noktaya getirecek bir oyun, bir nasıl dediğiniz Erkut Bey siz tiyatro. Tabii şimdi tiyatroya da şey olmasın, tiyatro gibi bir sanatsal sanata da haksızlık olmasın. Ama artık gerçekten bu halleri nasıl tanımlayacağımızı şaşırdık ya. Ya insanlar zaten Facebook'larda çıkan haberlerin, yapılan açıklamaların altına yazdıklarını ben alsam da bu telefondan size okusam gerçekten buradan çıkamayız ya. İnsanların sizlere neler söylediğini herhalde görmüyorsunuz, bakmıyorsunuz ki bu kadar rahat buralarda oturup da hatta burada da kürsüye çıkıp buradan da o tavırları göstermeye devam ediyorsunuz. Keşke Sayın Başbakan Güzelyurt'a gitmişken Lefke'ye kadar da uzansaydı da Lefke Gazi Lisesi'nin halini de bir görseydi geçtiğimiz gün. Sayın Başkanımız dün buradan fotoğraflarla açıkladı, gösterdi. Yarın için Sayın Eğitim Bakanı bir söz verdi bize dün. Yarın Lefke Gazi Lisesi ile ilgili artık son kararın verileceğini ve adım atılacağını, harekete geçileceğinin taahhüdünü buradan verdi Sayın Eğitim Bakanı. Göreceğiz bakalım. Yani bir söz daha duyduk dün Sayın Uluçay. Dün hükümet o bölgede çok ciddi bir yara haline gelmiş olan Lefke Gazi Lisesi ile ilgili bir sözü daha dün buradan verdi. Göreceğiz bakalım yarın o verdiği sözü tutup da Lefke Gazi Lisesi konusunda bu hükümet, bu bakanlık ne yapacağını açıklayacak mı? Oradaki hali zaten dünden itibaren de zaten ben de Sayın Başkanımıza söylemiştim. Yani dün yapacağı toplantıda bunu gündeme, açıklamada bunu gündeme, konuşmada getirsin, gündeme taşısın. Oraya bir ilgi artmış durumda şu anda. Muhalefetin görevi zaten budur. Yani muhalefet, ama öyle bir noktadayız. Muhalefetten fazla hükümetin popülizm yaptığı bir dönemden geçiyoruz maalesef. Yani Sayın Eğitim Bakanı'nın dünkü buradaki açıklamalarının satır aralarına bakarsanız doğru olan aslında buydu. Ama o geldi bunu söyledi, bu geldi şuna itiraz etti, bu bunu Fitledi, fişfikledi. O ona engel karar çıkarttı. Bunların ve ben de hepsine bunların okey dedim ve günün sonunda da iş kilitlendi. Hiçbir şey yapamaz hale geldiniz. Tam da popülizm dediğimiz şey budur işte. Siz doğru olduğunu bildiğiniz gerçekten noktada hareket etmeyi değil, başka saiklerle hareket ediyorsunuz. Günün sonunda da olan o okulda okuyan çocuklara, o okulda ders vermeye çalışan öğretmenlere, diğer çalışanlara ve ailelerine okuyor. Ya okula daha girmedik. Geçen gün gittiğimizde ana yolun içinde çocukların okulun dışında kaldırımın üstünde beden eğitimi dersi yaptığını gördük. Hocalarıyla beraber yolun dibinde, kenarında, yani çok büyük bir tehlike arz edecek şekilde. Onu geçtik, girdik. Gerçekten kabul edilemeyecek adeta bir esir kampı modunda, esir kampı düzeninde bir hal. Bu hale daha fazla gerçekten yani biz de sessiz kalamazdık. Umuyorum ki en erken zamanda artık bir karar ve öyle ya da böyle bir karar vereceksin, yürüyeceksin arkadaşım. Öyle ya da böyle bir karar vereceksin, yürüyeceksin ve o insanlar, öğrenciler, öğretmenler, aileler o halden kurtulacak. Bu işin kaçarı yok, oyalamayla bir yere varamazsınız. Yine dün bir şov daha izledik burada sevgili arkadaşlar. Hayat pahalılığıyla ilgili, maaşlarla ilgili. Eğer Sayın Başbakan ciddiyseydi, gerçekten samimiyseydi bu konuda maaş artışları bu ayın başında ilan edilmeden, yansımadan, bu ay bu iş sene dönmeden 2-3 ay önce çıkardı, derdi ey ahali, zaten aşağı yukarı yansıyacak olan hayat pahalılığının ne olacağı yıl sonu itibariyle belliydi. Bundan 2 ay önce de belliydi, 3 ay önce de belliydi, 1 ay önce de belliydi. Senin böyle bir derdin varsaydı gerçekten az alana çok, çok alana az artış yapasın, verirdin talimatını Maliye Bakanlığı'na, yapardı gerekli istişareleri, yeni yıl gelmeden. Buralarda da gerekirse tartışılırdı, bizler de katkımızı yapardık ve bu iş hallolurdu. Daha önce bu işlerin benzeri yapıldı. Cumhuriyetçi Türk Partisi döneminde de yapıldı benzer işler. Ciddi saydın, bütün bu tepkiler oluştuktan sonra, ortaya çıktıktan sonra bu konuda gelip de burada ahkam kesmek aynen işte o da tam bir popülizm örneğidir.
Dolayısıyla bunlara karnımız tok. Ha, bu noktadan sonra da ciddi bir çalışma getirecekse Maliye Bakanlığı, Bakanlar Kurulu'ndan geçirip buraya, meclise, evet oturacağız, konuşacağız. Sayın Başkanımız dün bunu söyledi zaten. Göreceğiz bakalım. Dün söyledikleri de gerçekten ciddi miydi Sayın Başbakan'ın, yoksa o da bir şovdan mı ibaret idi? Bekliyoruz. Yani bu konuda göreceğiz. Tabii arada işte bu maaş artışlarıyla alakalı olarak, asgari ücrete ilişkin görüşmelerle ilişkin olarak işte sendika başkanlarıyla kavgaya tutuşan, atışan bakanlar gördük. Sonra buraya çıkıp da haksızlık yapmışız ya o sendika başkanına deyip bakanlar gördük dün. Birbirlerini yalanlayan, tezat açıklamalarda bulunan çeşitli bakanlar görüyoruz sürekli olarak bu konularda. Öyle değil mi Sayın Şahiner? Yani çok net bir şekilde, yani bunlar herkes çıkacak bir şey söyleyecek kendi açısından, sanki de ayrı bir hükümetmiş gibi herkes ve biz ondan sonra bunları görüp de burada çıkıp da nedir ya dediğiniz, o öyle der, bu böyle der deyip de sizi deşifre etmeyecek sanki de. Yani nerede yaşarık? İnanılır gibi değil gerçekten. İnanılır gibi değil. Şeyi geçtim yani. Hükümetin içindeki, hükümete mensup partilerdeki milletvekillerinin çıkıp da bu hükümete, bu başbakana, bu bakanlara dönük söylediklerini burada ben de tekrar etmeyeyim. Zaten onlar kamuoyuyla paylaşılıyor. Yani bize de gerek kalmadan ne olup ne bittiğini ya da ne olması gerektiğini hükümetin de mensubu bir takım milletvekilleri zaten kamuoyuyla paylaşıyor. Narenciye'de arkadaşlar bir fiyat açıklandı ve narenciye üreticilerimizden 3 sene önce, 4 sene önce aldıkları fiyatla o fiyatın aynısıyla bugün mutlu olmaları isteniyor Sayın Akansoy. 4 sene önce malımı sattığım fiyatı bugün de satabileceğim diye 4 seneden bahsediyorum, 3 seneden bahsediyorum. Hayat pahalılığı, enflasyon, çıktılar, giderler ne noktaya geldi 3 senede? Enflasyonist bir düzende yaşıyoruz ve o sattığım ürünü o parasına aynı paraya 3 sene sonra mutlu olmam bekleniyor üretici olarak.
Zaten son 2 sene doğrudan zarar etmişim. Bu sene belki fite fit giderim. Ve mutlu olacağım 3 sene evvel sattığım paraya bugün. Bugün kim 3 sene önce sattığı paraya bir mal satar bu memlekette? Böyle bir şey var mı? 3 sene önceye göre yüzde kaç arttı bu memlekette, zamlandı malların, hizmetlerin fiyatı ve narenciye üreticisi mutlu olacak 3 sene evvel portakalını sattığı fiyata. Böyle bir dünya yok arkadaşlar. Böyle de bir ekonomik sistem, uygulama, bir yönetim, bir siyaset bu halkın hak ettiği bir siyaset değil sevgili arkadaşlar. Biraz önce okudum. Bir süredir çok böyle hani elektriksiz kalmıyorduk. Biraz önce okudum. Elsen bir açıklama yaptı Sayın Şahiner. Şok eylemlere hazır olun. Birlikte karar verdiğimiz protokolleri, uzlaşıları siz hayata geçirmiyorsunuz ki o uzlaşılarda elde edilen o haklar ya da politika adımları, yapılacak işler çok uzun eylemler sonrasında elde edilmiş ve bir araya gelinerek kararlaştırılmış meselelerdi. Toplum faydasına olacak şekilde. Onlarda siz söz veriyorsunuz, eylemler kalkıyor, grevler kalkıyor. Ondan sonra hiçbir adım yok. O verdiğiniz sözlerin hayata geçirilmesi için. İşte gerekli fuel oil geliyor, çalışıyor santraller, elektrikler kesilmiyor ve aferin hayat devam ediyor. Boş verin siz elektrik kurumunu ileri taşımayı. Boş verin siz elektrik altyapısını güçlendirmeyi. Boş verin siz maliyetleri aşağı çekmeyi geçtim. Onu geçtim artık. Öyle bir beklentim yok bunlardan. Ama iletim hatlarının yenilenmesinden tutun bölgelerdeki malzeme eksikliği ne zaman gitsek bölgelerde bu şikayetleri duyuyoruz arkadaşlarımızdan. Sabahlara kadar gerekirse çalışıyor insanlar ama ellerinde yeterli malzeme yok. Gerekli değişiklikleri yapsınlar. Şimdi aha bugün Elsen'den yeni bir açıklama. Yani şimdi ne yapalım? Tekrardan elektriksiz günlere, bu soğuk kış günlerinde çocukların sınav zamanı geliyor. Geniden elektriksiz günlere hazırlanalım toplum olarak.
Yani söylediydim son konuşmamda, toplum olarak bir araya geldik. Ne, hükümetin neyi var neyi yok. Selden hastaneyi korumak için seferberlik ilan edildiydi. Şimdi de korkuyorum ki elektrik konusunda ciddi bir sorunla önümüzdeki dönemde maalesef yine karşı karşıya değerli arkadaşlar kalabiliriz. Bu hükümetin artık kendine de yararı yok, topluma da yararı yok, birbirine yararı yok. Bırakıp gitmenin zamanı Sayın Çavuşoğlu çoktan geldi da geçti. Evet, bir an önce artık gitmenin zamanıdır. Bu halka bu vakitten sonra sağlıklı bir ortamda, sağlıklı bir hükümet yapısı içerisinde, sağlıklı bir koalisyon yapısı içerisinde hizmet etme imkanınız, üzülerek söylüyorum, kalmamıştır. Evet. Bu çağrıları, bu uyarıları halkın gözü önünde biz yapmaya, aranızdaki çelişkileri burada ortaya çıkarmaya, verdiğiniz sözlerin hangisini tutup hangisini tutmayacağınızı ortaya koymaya devam edeceğiz ve güzel de bir politikanızdır. O konuda sizi takdir ederim. İnsanları birbirinden farklı noktada bu memlekette iş yapmaya çalışan farklı sektörleri, alanları birbirine düşürme konusunda da bu hükümet Sayın Uluçay bunların üstüne tanımıyorum. Çok başarılıdırlar. İnsanlar mahkemelere düşsünler birbirleriyle ilgili. Kamu, sendikalar, geçici öğretmenlerle, geçici öğretmen adayları, okullar birbirlerine girsin diye. Yani öyle bir sizin, bakın CTP başlattı geçici öğretmenlikte sevgili arkadaşlar. Sınavla almayı. Bir sefer sen de yaptın. Bir kere yaptın, devamını getiremedin Sayın Çavuşoğlu. Sonra gene bozuldu. Bozulduk. Aha bugün çekerik o çocukları. Haksız demiyorum ben o çocuklara. Hep beraber bozduk. Şimdi daha uğraşalım mahkeme kararlarından sonra. Kimseye suç atmayalım. Sınava koyacaksın, neyse gelsin. Torpil ile bilmem ne ile geçici öğretmen aldım ben seni. 3 gün 4 gün diyemesin kimse o çocuklara ya. Onlara da yazık günah. Hepimizin çocuklarına yazık günah. Yanlışa geçtik. Bazen doğruyu görürük, yaparık, sonra bozarık sistemi. Aha. Allah'a mahkemelerle uğraş, insanları uğraştır. Geldiğimiz nokta bu. Üzgünüm. O çocuklar adına da üzgünüm. Hepimiz adına üzgünüm. Teşekkür eder, saygılar sunarım.